Arkadaşlar, bugün FNAF Fan Game oynayacağız. İngilizce olduğu için yanıma çeviri getirdim. Bunları geçelim. Şimdi Freddy ne yapıyor onu yazacağım. Bir saniye. Yazıyorum. Arkadaşlar, Freddy için sağ kapıyı kapatmamız gerekiyormuş. Bonnie şimdi. Sol kapıdan gelip kapıyı kapatmamız gerekiyormuş. Chica. Oğlum bu ne la? Yanlış yazdım. Vent şey yapmamız gerekiyormuş. Vent'ten sağ salonda berilir. Şeyden geliyormuş. Kamera 6'da. Bir saniye. Ben bir daha İngilizce oyun oynamayacağım. 6. kamerada sahnede kalıyor. Orada kaldığından emin olmamız gerekiyormuş. Oğlum yeter. Sürekli kontrol edecekmişiz. Ya neyse arkadaşlar ya. Kontrol edeceğiz. Buna ne yapacağız? Sağ bu şey nasıl lan? Evet, Chica'ya benziyor bak bu da. Chica gibi. Spring Bonnie falan olmasaydı. Görünür. Yanlış yazdık.
Şeyimiz sağda belirir ve içerideyken öfkesini boşaltır. Vent'e şok vermemiz, kapıyı kapatmamız gerekiyormuş. Son animatronik. Hiç hepsini unuttum bu arada. Oğlum 6 dakikadır şey yazıyorum. Odanızda rastgele belirse ondan her zaman uzak durun. Başla. Kısaca anladık arkadaşlar. Gece 6'ya kadar hayatta kalmamız gerekiyormuş. Oyunun sesini kapatma falan yok mu? Aga FNAF 1 bu. Altıma sıçtı. Bu ne aga? Kapı açıldı. Beyler ne oluyor? Yeni başladık.
Götü yiyen varsa gelsin burada bunlar.
Ah. Beyler bu ne? Bir daha bir baksak mı? Bakabiliyor muyuz? Oğlum hepsi karışmış lan. Yok ya aslında çok da karışmamış da Freddy ilk geceden hepsi aniden geliyor. Bir saniye. İlk başta bir kapatalım. Mesela kapıyı kim açıyor birader? Ne oluyor aga?
Tamam, biraz anladım. Foxy geldi abi. Bakmadık Foxy'ye. Tamam, Foxy anladık. Foxy bakınca yerinde duruyor. Onun şey. Beyler, biz yanlış mı yaptık acaba ya? Olmuyor. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama şey yapacaktık oğlum. Foxy bakınca gidiyor. Havalandırmada olanlara şey yapıyoruz. Şok veriyoruz. Ama kapı otomatik açılıyor. Oğlum daha Fredbear ve Spring Bonnie var lan. Arkadaşlar, başka bir oyun mu oynasak? Bu oynanmıyor ya. Bak arkadaşlar, bakın hiçbir şey ellemeyeceğim. Kapı açılacak. Bu ne aga şimdi ya? Enerjim bitti aga, ne oldu? Hepsi birden yığılanıyor. Bu oyunu bitirebilen var mıdır? Beyler, bu oyunu bitiremeyeceğiz gibi. Hatta bunun devamını bırak. Bu bir geceden ibaret herhalde de. Oyunu bitiren de yoktur. Neyse arkadaşlar, başka bir oyun oynayalım sonra. Ben sonra atarım videosunu. Arkadaşlar, oyunu izlerim ben videosunu yapabilen var mı diye. Haydi görüşürüz.